Ağız kokusu için nedir? Demiş. Şimdi <laughs> Frankfurt'ta Kaan diye bir Pakistanlı vardı. Adam böyle 2 metre 3 metreye yaklaşınca alkolik zannediyorlardı. Kaçıyorlardı. Ne içtin gene sen bugün diye. Adam böyle duman gibi yayıyor böyle alkol. Ağız kokusu. Kimse ondan çalışmak istemiyor. Herkes onun yanında kaçıyordu. Onu görünce iş yerinde herkes kaçıyordu yanından. Dedi ki bana, kulak burun boğazına doktoruna gittim, diş doktoruna gittim, gastroloji mide için endoskopi yaptırdım falan filan, hiçbir şey bulamadılar dedi. Bağırsağından geliyor mantar. Üretmiş olduğu metan gazı, bataklık gazı, bütan gazı, çakmak gazı. Hamurlu tatlı yedikçe kandida mantar şey üretiyor, gaz üretiyor. Gaz zamanla midenin alt ve üst kapakçığını sızıntı oluyor, yukarı çıkıyor, ağız kokusu oluyor dedim. Öyle mi? Öyle. %99.99 bu. Çok nadiren diş, çürük diş olur, bademcik olur, çok nadiren. Ama %99.99'u bağırsaktaki kandidadan olur. Ne yapacağız? Kandidadan kurtulacağız. <clears throat> Boswellia seti B.